Merhaba, ben Melih Kular. Ee, sizlerle birlikte e, bu eğitim programlarında cam kesimi ve süslemesi işlemleriyle alakalı olarak ihtiyaç duyduğumuz e, desenlerin vektörel dönüşümlerinin nasıl yapılacağı üzerine başlangıç seviyesinden ileri seviyeye kadar olan e, eğitimleri e, burada birlikte e, alacağız. E, bunun için e, biz de Silhouette Cameo üç modeli bir kesim makinesi kullanacağız. Ve bu Silhouette Cameo makinesi ile beraber gelen e, vektörel e, çizimlerin, e, desenlerin hazırlandığı programı ağırlıklı olarak e, kullanacağız. Daha ileriki aşamalarda e, Photoshop, Illustrator, InkScape gibi farklı e, uygulamaları da kullanarak boyut kazandırma ya da şekiller üzerinde çok daha farklı profesyonel işlemler yapmayı da e, göreceğiz ama nihayetinde e, bütün yapılan çalışmalar Silhouette Cameo'nun e, bu uygulamasına aktarılıp nihai vektörel çalışmalar bunun üzerinde yapılacak. E, bundan sonraki ilk dersle beraber bu e, çalışmaları basitten zora doğru hep beraber görmeye devam edeceğiz. Hepimize iyi çalışmalar.